Sabahları esmez oldu o ılık rüzgar. Vaktinde yağmıyor artık yağmur ile kar. Ne elde kağıt kaldı, ne tavlada zar. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Ekmek almaya gitmez oldu çocuklar. Her yerde çoğaldı kanı bozuklar. Bataklığa döndü nice sazlıklar. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Babanın selamı geçmez oldu çarşıda. Güven kalmadı hiç ölçü ile tartıda. Tavuk diye aldığın karga da çıkıyor martıda. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Ellerde bir telefon, kalmadı selam. Evlerde bile etmiyorlar artık sohbet ile kelam. Bu gidişin sonu hayır değil vesselam. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Ustalık, çıraklık kalktı ortadan. Meydanlar geçilmiyor kuru softadan. Her yer görenlerle dolmuş sonradan. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Komşusunu bile tanımaz oldu insanlar. Giriş kattaki gözlüklü teyze diyor çocuklar. Oyunlara hasret kaldı bütün sokaklar. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Her köşe dürümcü, kurulmuyor evlerde sofra. Herkes birbirine atar oldu afra ile tafra. Hasan Emre'nin eline zor geçerdi bafra. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir. Ne biz büyüseydik, ne de bu şehir.